Ono što su
Sırbistan Devlet Başkanı Aleksandr Vucic, ülkesinin NATO üyeliğini kesin bir dille reddetti.
i školsku
NATO'nun bin dokuz yüz doksan dokuzda Sırbistan'a düzenlediği bombardımanı hatırlatan Vucic, "Öldürülen çocuklarımızı unutmadık, NATO'ya katılmamız söz konusu bile olamaz" ifadelerini kullandı.
bilo ko od nas
Yaşananları unutmaya hakkımız yok. Sırbistan özgür ve askeri olarak tarafsız bir ülke. Topraklarımızı kendimiz savunacağız.
stvarno ili iskrivljeno od pre trideset.
NATO'nun dağılma sürecinde Yugoslavya'ya düzenlediği hava saldırılarında İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre dört yüz seksen dokuz ila beş yüz yirmi sekiz sivil hayatını kaybetmişti. Öte yandan İran lideri Ayetullah Ali Hamaney, Rusya'nın Ukrayna operasyonunda Batı'nın sivillere yönelik ırkçı yaklaşımına tepki gösterdi.
حاصل خواهد شد.
Nevruz Bayramı dolayısıyla halka seslenen Hamaney, Ukrayna'da Batı'nın ırkçılığını herkes gördü dedi.
مستقیم ایجاد
Batı medyası savaş bu sefer Orta Doğu'da değil diye başlıkları atıyor. Yani onlara göre savaş eğer Orta Doğu'da olursa sorun değil. Avrupa'da olursa sorun. Böylesi bir ırkçılık görülmemiştir.
دادن بیش از هزار سیصد مثلا.